Evet, sabah saat 7 ve yola çıktım. Hadi bakalım, akşam oranın saatiyle 8.30'da ineceğim inşallah Dubai'ye. Hayırlısıyla. Dehşet bir trafik var. 45 dakikada 34 kilometre gelebilmişim. Bundan sonrası daha 1 saat 12 dakika var. Ve 8.57'de varacağım görünüyor. Uçak 10.35'te. Bakalım hayırlısıyla yetişiriz inşallah. Şimdi geldim koşa koşa. 15 dakika kala buralar kapanacak. Zaten kimse de kalmamış. Güvenliklerden geçtik. Bu arkadaş etrafı temizliyor. Önüne gelince kusura bakmayın falan diyor. Yol açınca thank you diyor. Öyle otomatik robot. Arkasında da işini kaybedecek olan bir arkadaş süpürüyordu. Kaybetmezler ya. Burada çok adam eksiği var. 8 tane gate var. Güvenlikte 2 tanesi açık sadece. Bu seferki otelimiz çok yakın Burj Khalifa. Check-in'imi yaptım şimdi. Otelin alt katında bir market varmış. Şöyle gireyim bakalım. <laughs> Forget me not. Don't forget me. Bu kimin İngilizcesi lan bu? <laughs> Evet, şöyle otel odasına geldim. Bir tane sandviç aldım aşağıdan. Rahatsızım zaten, canım da bir şey istemiyor ama belki dedim yiyebilirim. Şöyle manzaramıza bakalım. Manzaramız böyleymiş. Bu tarafa doğru bakıyor.
The next day.
Evet, şimdi alt kattayız. Burada bütün R34'leri kontrol edeceğim bugün. Bir de SF90 sesi dinleyelim. Togg'u ilk defa görüyorum canlıda. Lastikleri bayağı küçükmüş ya. Videolarda çok büyük görünüyordu.
Güzel. Günümüze kırmızıyla başlıyoruz. Kırmızının incelemesi bitti. Yaklaşık bir 10 tane iş var burada. 10 tane işi yazdım hepsini. Lastiklerimiz zaten <laughs> 2008'denmiş. Bayağı bir işimiz var ama basit işler. Öyle zor bir şey yok. Bu arabada bir eksik olduğunu zannetmiyorum. Arabada hata yok ya. 2-3 tane bir şey var da çok küçük şeyler. Lastikler var, shift knob var. Bir de high cast hidrolik level birazcık yukarı çıkacak, o kadar. Muazzam ya. Evet, gelelim Murat abinin sol direksiyonuna. Ya, arabayı sola almışlar ama şu nasıl yaptınız ya? Ya şu paneli zaten şu an Japonya falan söyleyemeyiz de şeyi değiştirmişler komple. Silgeçlerin yerleri değişik ya. Bu şekilde çevrilmiş olması muazzam. Demek ki 3D printer'la yaptılar. O kadar. Shift knob'umuz kötü. Shift knob'unu değiştireceğiz. Öyle. Yanıyorum anam, yanıyorum. Sıcak. Alt kattayım. Kimse terlemiyor. Tabii 0 dereceden gelince 27 dereceye sıcak değil. Bana her türlü sıcak değil. Burayı tekrar tekrar göstermeyeceğim. Çünkü arabaları biliyoruz buradakileri ama yeni bir gelen var. Onu göstereyim. 275 taneden biri AMG One burada. 2016 sezonunda Mercedes'te bulunan F1 engine'in road legal arabaya koyulmuş hali. Yani yolda, sokakta sürmek serbest. Plakalandırabiliyorsunuz. Muazzam bir araba. Sanat eseri ya. Sanat eseri resmen. Muazzam bir şey. Bir de arkadan bakalım mı gidip? Oraya giderken de şunları gösterelim ya. Paganiler. Kaha. Fa. Şu zaten sırttaki şeye bakar mısın kanada? Ya muazzam bir viraj G-force'u veriyor bu. Hayret bir şey. En arkaya gerçek büyük amblem tak. Büyük değil de küçük ama fiziksel amblem takmışlar. Ama ön tarafta yok. Enteresan. Egzozlar. <laughs> Park sensörleri, muazzam büyüklükte difüzör. Şuraya bakın, içeriye doğru. Nereye gitti? Ve arka taraftaki kamera. İki tane kamera var. DRS sistemi. Muazzam ya.
599'lar. GTR'lar. Şunu uygun fiyata bir 75 taksit yapamıyoruz mu ya? 812. Ha? Bunun bile boş dolu paketleri var ya bak. Şunlar plastik. Bu da plastik. Bunda karbon acı. Çok önemli mi değil ama karbon. Full karbon paket. Bunun da kontrolü bitti. Allah. Farlarını da beyaz yapmışlar. Evet arkadaşlar, yorucu bir günün ardından otele geldim. Valla çok fenayım ben. Bir sandviç alacağım, yukarı çıkacağım. Dinlenmem lazım ama Japonya'daki işler var şimdi. Burası da 3-4 saat ileride. Gece 1.30'a kadar çalışmam lazım. Şu an saat akşam 8. Sabah da erken kalkmaya lazım. İşim var, başka yere gideceğim. Bakalım ne kadar dayanacağız bu tempoya. Ya klimayı kapatmıştım ben ya da yükseltmiştim diye hatırlıyorum. Hastayım zaten. Yüksek 30 dereceye falan çıkarttım. Yani burası 21'di yükselsin diye. Baktım sonradan yine 21.6'ya düşmüş. Burası <clears throat> ısınsın diye açtım camı, ısındı şimdi içerisi. Ya başka insanlar <laughs> evi ısıtmak için camı kapatıyor. Bize bir şey otel odasını ısındırmak için açıyoruz. Artık yatabilirim. Evet.
The next day.
Evet arkadaşlar, bugün Dubai sanayisindeyiz. Hep öyle cicili bicili yerlerde dolanacak halimiz yok. Hadi bakalım.
You're a friend of Murat. This is like your show.
<laughs> Vay vay vay, nerelere geldik. Vay vay vay. Evet arkadaşlar, burada birkaç proje yapacağız nasip olursa. Etrafta gördüğünüz gibi GTR'lar var. Çok güzel toplanmış GTR'lar var. Toplanacak GTR'lar var. Bunlar bizim değil ama var.
Can, Can, you can continue, yeah?
Bakalım burada neler varmış. Aman yarabbim. Ha, <laughs> serial numbers also 34.
Yes, sir.
Step 3. Brand new. Yes, yeni motor arkadaşlar. Ve seri numarası 34. Şundan bir tane olabilir yani. O da bu. Hazır. HKS'ten 900 beygirlik motor. So this can be also, for example, 1200 horsepower.
This is rated for 1,200 horsepower.
Yeah.
Yes, this is rated for 1,200. And the serial number 34 is only one in the world.
Perfect. Yeah, it's just one. Perfect.
Yes, N1 block,
N1 block. Man, sick.
fully built head, VCAM, VCAM 1200 HP, step 3.
This is sick. Yeah.
The biggest powerful motor they make, which is not available right now.
Ha ha ha. Evet, UK Spec geldi dükkana. Sesinden tanıdım dışarıda. Dedim dur bizim araba geldi. And originally leather seats. And Nismo MFD.
Nismo MFD.
Yeah, all original.
Oh, that's good.
And lap timer. All original.
Nice brakes, Alcon. Wow.
Yeah, Alcon Racing.
Very nice.
You can't find 19-inch gold wheels anymore. So yeah.
No, you can't.
Evet, dünyanın meetingini yaptık. Projelere başlayacağız inşallah. Burada projeler, yani buradaki GTR'ları biz yöneteceğiz arkadaşlar. Bayağı bir projemiz var. Bunu hallettik. Bunda bir spark plug şeyi değişecekti. Bu tamam. Siyahı getireceğiz. Sonra maviyi getireceğiz. Maviye inşallah bunu koyacağız. The gap is huge in some of them.
But these are all Densos. So what we put right now are NGK Iridiums.
Okay.
Yes, we don't use the Denso ones. We use the upgraded.
Do you use number 9 or 8?
What? Amar? Amar?
It sounds better, huh? Evet, bu tamamdır. Öyle. Burada güzel projeler yapacağız arkadaşlar. Arada bir gelip bakacağım. Az önce First Motors'a gittim. İkinci bölümü yayınladık. Midnight Purple'ın. Şimdi çıktık yine başka yere gidiyorum. Sonra gerisi geri geleceğim. Öyle bugün ben biraz koşuşturmaca devam bakalım. Çalışıyor ya. Highlander. Dubai'deki o sanayi ortamına daha sonra geri döneceğiz. Daha detaylı döneceğiz. Bayağı orada bayağı iş yapacağız yani. Ben olmasam da orada iş yapılacak. Arabaların işleri. Onları organize edeceğiz. Ama deli projeler geliyor. İnanılmaz şeyler olacak. Mavinin üzerinde çalışacağız. V-Spec mavi vardı ya. Onun üzerinde çalışacağız. Siyahı adam edeceğiz. Green'in sadece bujileri değişecek. Bunu hallettik.
Yapacağız bakalım bir şeyler. Bayağı bir işimiz var. Her arabanın bir şeyleri var. Evet arkadaşlar, sanayiye gittik geldik. İşlerimiz vardı, onları hallettik geldik. Biraz da burada işim vardı, onu hallettim. Şimdi otele gideceğim. Bir kahvaltı yapayım. Saat olmuş neredeyse 4. Belki akşam 6 gibi buraya tekrar gelirim. Şu güzellik çok güzel be. Vallahi. Şu an dünyadaki tek satılık. Söylemiş miydim? Söylemişimdir. Bir daha söyleyeyim. Arkadaş neresine baksan sanat eseri ya. Detaylara bak ya. Bak bak. Detaylara bak. Her yer karbon zaten. Şu boyanmış yerler de karbon. Hep karbon. Direksiyonun güzelliğine bak. Direkt F1 direksiyonu gibi zaten. Allah yani bu kadar süperkar var ama bu çok başka ya. Habibi come to Dubai, Habibi come to Dubai. Now everybody is in Dubai. Look at the traffic. <laughs> Arkadaşlar ne kalabalık var ya. Ya şuradan şuraya gitmek o kadar uzun sürüyor ki. Hele bu şey zamanında çıkarsanız yola. Bu rush hour denilen iş çıkış saatlerinde. Aman yarabbim. Bugün böyle bir yere döneceğiz. Kaldık 10 dakika dönemedik ya. İşte herkese Habibi gel dersen böyle olur. <laughs> Bu kadar geniş yollar var, gene de tıkanıyor.
The next day.
Projemizi mavide yapacağız inşallah. Maviler yakışır projeye. Bakalım bir kaldıralım altını. Bunun altına bakacağız bakalım. Projeye uygunsa bununla devam edeceğiz yolumuza. No, it's okay. Because the engine will be changed anyways. Küçük surface'lar, rust'lar var. Onlar halledilecek. Şanzıman elden geçecek. Sealant'larda kaçak var. Onu yapılacak. Olmazsa buna yeni şanzıman atarız. Bulabilirsek. Evet, bu armlar falan boyanacak tekrardan. Difüzör komple elden geçecek. Ama genel olarak body iyi. Bunu karbon şaft yaparız komple. Bu armlar falan Nismo olacak zaten. O parçalar var. Egzoz Nismo ama belki titanyum Tome ile değişecek. Extreme Tome var zaten herhalde. Genel olarak öyle. Şanzımandaki yağ kaçağını bilmiyorduk, öğrenmiş olduk. Bu akstan bir şey var. Steering rack. Şundan bir kaçak var. Bunu zaten sipariş etmiştik herhalde. Bunun sıfırı hala üretiliyor. O da problem değil. Tanıdık birileri geliyor.
Ama duruşu başka be. Bilmiyorum. Bana mı öyle geliyor ama duruşu başka geliyor bana. Murat abimin talimatıyla iç tarafı biraz düzelteceğiz bu arabada. İçerideki karbonları falan istemiyor. Dedim ben alırım o zaman, sıkıntı yok. Şu karbonları falan <laughs> alacağım. Ne yapayım, istemiyor. Onları çıkartacağız. Ses sistemi, şu küçük parçalar falan filan çıkacak. Direksiyonu çok beğendi. Direksiyon kalacak. Koltukları fotoğraftan hiç beğenmiyordum ama bayıldım oturunca dedi. Hatta dedi yeni yaptığım projede de bu koltuklardan düşünüyorum dedi. Oturduğum en rahat koltuklardan dedi. Öyle. Lastikleri ince yanak yapacağız. Tabii bu Hollanda spekti, mecburen yüksek kullanıyorduk Hollanda'da biliyorsunuz. Şimdi ince yanak 19'luk lastik alıp bir de coilover'ları aşağıya düşüreceğiz arabayı iyice. Bakalım. Bunları bu üçüncü proje arabası. Siyahı bitireceğiz. Mavi olacak. Ondan sonra da bunu halledeceğiz inşallah. Evet efendim, bu Dubai gezimizi de böylelikle hasta hasta bitirmiş oluyoruz. R34'lere baktık genel olarak. Burada Bugatti'lerin önünde kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
The next day.
Memleket geldik geri. Abi geldim şükür. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Şükür. Hasta gittik, hasta geldik. Bir iyileşme olmadı. Aslanım benim dedim, acaba aküsü zayıf mıdır? Yok. Çiçek. Hadi bakalım.